Marmara Denizi'nde korku dolu anlar. Avşa Adası'ndan Avcılar'a hareket eden deniz otobüsü Marmara Denizi'nin ortasında fırtınaya yakalandı. Dalgalar deniz otobüsünü öyle bir dövdü ki yolcular neye uğradığını şaşırdı. İçlerinden bazıları korkudan fenalaştı. İşte o anlar.
Allah'ım sana emanet ya Rabbim.
Kimi korkudan ağladı, kimi bağırdı. Yapılan anonslara rağmen kimse sakin kalmayı başaramadı. İDO'ya ait deniz otobüsü Avşa Adası'ndan İstanbul Yenikapı'ya ilerliyordu. Marmara Denizi'nin ortasında fırtınaya yakalandı. Panik ve korku dolu anlar başladı. Dev dalgaların etkisiyle deniz otobüsü bir sağa bir sola beşik gibi sallandı. Sular içeri girdi. Denizin ortasında panik dolu anlar yaşandı. Gemi kaptanı yolcuların sakinleşmesi için dört kez anons yaptı. Ancak anonslar etkili olmadı. Altı yolcu sarsılmanın etkisiyle fenalaştı. Korkudan baygınlık geçiren yolcular da uzun süre kendilerine gelemedi. Kimi yolcu da o anları cep telefonu kamerasıyla kayıt altına aldı. Bir saatlik rötarın ardından deniz otobüsü hedefine ulaştı.
Yağmur başladı. Ondan sonra fırtına başladı.
Korku dolu yolculuktan geriye bu görüntüler kaldı.
İstanbul'da güpegündüz dört şehir eşkıyası dehşet anları yaşattı. Kavga ettikleri genci zorla araca bindirip işte böyle kaçırmaya çalıştılar. Bakın İstanbul'un orta yerinde oluyor bu olay. Korkunç bir şey bu yani. Sonra da o genci bacağından vurup olay yerinden öyle kaçtılar.
Dövdüler, güpegündüz kaçırmaya çalıştılar. Mahalleli tepki gösterince de içlerinden biri tetiği çekti, yaralı genç koşarak kaçtı. O saldırının adresi Gazi Osman Paşa. Dört şehir eşkıyası bu gencin önünü kesti. Döve döve araca bindirmeye çalıştılar. Birinin elinde silah da vardı. Silah tutukluk yaptı. Genç de saldırganlara direndi. Araca binmedi. Kimse gencin yardımına gitmeye cesaret edemedi. Dört şehir eşkıyası terör estirdi. Biri genci kaçırmaktan vazgeçti, tetiği bastı.
Yaralı genç canavli ile kaçtı. Saldırganlar da araçlarını atladı, olay yerinden uzaklaştı. Polisler her yerde onların peşinde.
Beylikdüzü'nde polisler şikayet telefonlarıyla harekete geçti. Yüksek sesle müzik dinleyen ve komşularını çileden çıkartan adam polisleri görünce durmadı. Üzerlerine yürüdü. Tehditler havada uçuştu. Aşırı pişkin savunmayı da yanındaki eşi yaptı. Çekebilirsiniz, kendisi milletvekili adayı dedi.
Oğlum? Ne aldın? Sen neyi aldın oğlum? Ya ne aldın? Aldık diyorsun. Ben suçlu muyum?
Çekebilirsin.
Devlet memuruna sövmeyin lütfen.
Sen var ya, sen var ya yarın görüşeceğiz.
Hem suçlu hem güçlüydü. Polise önce hakaret etti, ardından tehditler savurdu.
Müzik çaldık diye mi yani? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Esen Dalkaya, Anavatan Partisi Beylikdüzü İlçe Başkanı. Yüksek sesle müzik dinliyordu, komşuları şikayet etti.
Kime küfür ediyorum? Bana mı küfür ediyorsun? Beni rezil ettiniz ya. Beni rezil ettiniz ya. Sen beni rezil ettin ya.
Polisleri karşısında görünce sinirlendi.
Ne oldu oğlum? Hayırdır? Eroin mi sattık? Kokain mi sattık da geldiniz? Müzik çaldık diye mi geldiniz?
Eşi de küfür etmekten geri durmadı. Pişkin savunması hazırdı.
Sıkıntı yok, tamam. Tamam, tehdit ediyorsunuz, milletvekili adaysınız.
Çiftin çocukları da yanlarındaydı. Yaşananlara o da tanık oldu.
Sen yazı işini mi düşünüyorsun?
Direnişi, hakaretleri, küfürleri işe yaramadı.
Sen rahat ol. Yarın görüşeceğiz. Bak hepinizle görüşeceğiz. Bak.
Polis ekipleri Esen Dalkaya'yı kelepçeleyip emniyete götürdü.
Hayırdır?
Kadıköy'de iki sürücü kafa kafaya geldi. İkisi de geri adım atmadı, yolu açmadı, kavga çıktı. Hafriyat kamyonu şoförünü kimse tutamadı.
Hem ters şeritten geldi hem terslik yaptı. Yolu da döve döve açtırdı. Burası Kadıköy. Hafriyat kamyonu şoförü ters şeritteydi. Karşıdan gelen sürücüyle kafa kafaya geldi. Ne o ne de diğer sürücü geri adım attı. Kamyon şoförü öfkeyle araçtan indi, saldırdı. O kavgaya tanık olanlar araya girmeye çalıştı ama nafile. Kavga tam sonlandı derken kamyon şoförü bu kez arkadan saldırdı.
Uzun uğraşların ardından taraflar ayrıldı. Dayak yiyen sürücü aracını sağa çekti. Kamyon şoförü de yoluna devam etti.